Hepinize benden selamlar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda en iyi arkadaşım <clears throat> Bekole yani Ömer var. Bu arada e, bu bir sunucu tanıtım videosu olacak. Sunucu tanıtım video part bir. Xime Network arkadaşlar. I P'sini sonra size göstereceğim. Chat'e yazacağım. Siz de arkadaşımın sunucusuna gelebilirsiniz. Allah. Bir dakika. Ben nereye kırdım lan? Yanlışlıkla bir yeri kırdım. Bir dakika. Olmaz. İstiyorsanız bu video size göre. Hazırsanız videoları tanıtalım. Set bariyer. Tamam. İlk olarak, ilk olarak söyleyemedim. Anana P V P. Ee, Sumo gel. Bariyer var. Bariyer. Bariyer var. Ne zaman gösterelim? Lan dur. Dur dur. Dur şu bariyerleri sileceğim. Sıfır. Burada okçu Allahu Ekber. Lan. Gel. Lan. Hah. Arenaları göster. Bu ne? Bu arena değil. <laughs> Bu ne? Neyse. Arenalar bunlar işte sıradan kutucuklar. Bu arena değil. Ne arena bu mu? İlk arena bu. Aa, sumo, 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 sumo. Sumo arenası. Gel. Sumo. Oğlum Mako bize daldı. Hadi hadi hadi. Çarp çarp. Vurma bak bana vurma. Sana düşünsene mantar şey yok.
Tamam git bana vurma. Aferin sana tamam. Kestim. Kestim. Hayır git. Sağ ol. Gel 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 gel. Yapıştırırım. Allah ne oldu? Neyse. Ee, sıra Survival'da. Survival. Hop girelim. Survival admin kit, canavar, canavar kit. Ne bu? Satık yapılmış olmuyor. Kit. Aa lan. Lan çift giydim. Oha. What? Kitler eklenecek. Admin. Admin yok tamam. Ha, güzelmiş. Böyle kitler. Güzel. Survival. Aa, survival. Ha, direkt. Lan. Şaka mısın? Şimdi olacak zaman mıydı o? Kardeş bir dakika. Benim on sekiz eksikliği. Aynen. dört ekmek, on altı elma geliyor. Bu da survival follow. İngilizce anlamıyorum, Türkçe konuş. Burada oynamayacağız. Buradaki mobları temizleyeceğiz, çıkacağız. O adam eline ok yemişti. Abi oyun girdi. <laughs> Oha uç. Dur bir dakika. Lan hayır. Lan eşyaları alacağım deli. Ben eşyaları alacağım. Değilim. Ya abi. Aa, bana ne yapıyor? Sal. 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 Ana. Böyle hızlı vurursan hasar vuramazsın. Ben kaç milyon yapacağım bunu. Heh, sonunda kestim. Koyun. Abi bir dakika, bunlar L'ye Yaparım. Şu gereksiz eşyaları artık. Hı, kalkan. Bu arada arkadaşlar, siz sunucuya girdiğinizde biz kurucular, adminler, rehberler falan filan yüksek. Evet arkadaşlar, I P de bu. I P bu arkadaşlar. X I M Network Aternos nokta M bir on altı beş arkadaşlar. Dur. Ne oldu? Kapatma. Kapamadım. Kapamadım. Neyse. Creative'de sıra. Ben de kendi arsamı gösteririm. Ben de arsamı Bekole. Bu benim arsam. Bir dakika lan, ben niye game mode'da değilim? Bu benim arsam. Evim, bu da kuzenimin evi arkadaşlar. Burada kuzenim burada doğduğu için buraya yapma kararı aldık falan filan. P auto bir arsa oluşturur. P home bir arsaya gider. P delete arsasını siler. P clear arsasını sıfırlar. Yusuf'un arsası X D. Dedim zaten. Biz çaldık lobi. Hastası. Yok bir şey. Burada da benim her ötesi bu aşağıdan nefes alabiliyorsunuz. Spam çekelim. Bir dakika. Spam yok mu? Spam. Spam. Burada gördüğünüz gibi burada bilmem neler yazıyor. Aa aşağı lan. Çağıracağım ya ben. Lan hayır. Hayır lan. Huy bam. Huy wow wow wow. Öbür elime aldım. Hayır. Koyma bak. Koyma abi. Evet evet, kılıç alacağım. Tavuk tavuk abi yaratacağım. Çıkın olmaz.
Çıkın olması kestim. X D. Daha ne göster? Timed out. Ne oldu anasını satayım? Ne oldu oğlum timed out? Ustanız yok. Ama zırhlarım hala duruyor mu? Şunları da. Çıkınları kesince. Daha ne göstereceğim? Abi. Abi gördüler. Aman neyse ne. Lobi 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 Allah Allah. Şuna lobi. Abone olmayanların boklu evi. <laughs> Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Dur. Lan ne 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 lan yapma. Ne? Lan ne oluyor? Burada. Lan. Şankatası Allah. Lan ne oluyor? Vay vay. Yatak baba yatak. <laughs> Oğlum gösterme şunu. Hayır. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi I P'yi attı, sürümü de attı arkadaşlar. on altı bin spamlıyor. Evet. Siz de bu sunucuya gelmeyi unutmayın. Bu arada benim sunucum da var. Bir ara onun da I P'sini atarım. Tanıtım videosunu çekerim arkadaşlar. Örneğin yarın. Yarın çekemem de hafta sonu çekebilirim arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.